Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ki ilk kez geliyorsanız ben Beren. Bugün siz, e, sizlerle birlikte bir hafta sonu vlog daha başlatıyorum. Bugün cuma ama. E, belki birazcık sıkıcı gelebilir ama ilerleyen dönemlerde böyle farklı bir format var kafamda. Hatta yarın eğer ki yapabilirsem bunu da size birazcık birazcık böyle bir göstereceğim. E, ve bugün okul çıkışıma annemle babam geldi. Ee, bazı ihtiyaçlarımız vardı kardeşimle birlikte. Onları aldık. Ee, şimdi size aldıklarımızı göstermeye başlayacağım. Zaten birkaç parça bir şey, dört parça bir şey hatta. Ee, şöyle ki ilk başta göstermeye başlamadan önce e, bunların hiçbirisi reklam değil bu arada. Hepsini kendim satın aldım ve zaten sizlere gösterirken de ufak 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 değerlendirmeler de yapacağım. Şöyle ki e, böyle bir bot aldım. Yani aslında bizim <laughs> oraya gitmemizin ana iki sebeplerinden birisi buydu. Diğeri de kardeşimin montuydu. Ee, ve Deismann'dan bunu aldık. Sonrasında en sonunda böyle annemle kardeşimin hareketliliğine, mont arayışına dayanamayıp beynim firar verdi ve bir Rossmann'a uğradım. Zaten birkaç da alacaklarım vardı. Şöyle ki Urban'ın, e, Urban veya da Urban, bilmiyorum, ben Urban diyorum. Ee, saç maskesi aldım. Şöyle ki bunlar gayet güzel ama bundan bir tane aldım. Çünkü e, ben normalde keratin, yani keratin yazanını alıyordum ve bu mavi değil, e, kahverengi oluyordu. Ancak ve ancak ben bayağı bir baktım orada göremedim. Ve böyle bir şey vardı. Kolajen, hyaluronik bir şey falan diyor. Yıpranmış saçlar için olduğunu düşünüyorum. E, umarım öyledir sanırım. <laughs> Öyle yazıyor. Yıpranmış saçlar diyor. Her neyse işte bunu da bir deneyeceğim. O yüzden bundan bir tane aldım. Eğer ki beğenirsem alırım daha sonrasında tekrar. Ama ben keratini daha çok seviyorum. Daha sonrasında ilk başta şunu göstereyim. Şöyle The Purest'in bir e, sivilce bandını aldım. Bunu hiç denemedim. Gerçi daha öncesinde hiç sivilce bandı da e, denemedim ama kardeşim de böyle, yani benim kardeşim erkek ama yani erkek kız <laughs> ayırt etmeksizin maalesef ki ergenlik sorunlarından birisi de sivilce olduğu için kardeşimle benim de sivilcelerimiz var ve bu ara benim sivilcelerim de aşırı e, böyle yeşillenmiş durumda. Adeta sonbaharda değil de ilkbaharda gibi yaşıyorlar kendileri. E, onun için gerekli bir şeydi bence. Umarım da iyidir. Daha sonrasında şöyle uygun fiyatlıydı bayağı bir. Bunu e, daha önce hiç süngerim yoktu, olmadı. Yani fırçalarım falan vardı ama sanki böyle concealer ve fondötenim benim birazcık da böyle e, su bazlı. Ve e, onun için böyle sanki sünger fırçadan daha iyi olacakmış gibime geldi. Yani fırçayla da gayet güzel dağılıyorlar ama süngerle daha güzel olacakmış gibime geldi. Umarım güzeldir bunlar da. E, bunları da arabada bir açtım, bir yumuşaklığına falan filan bir baktım. Gayet güzeller bu arada. Bayağı bir yumuşaklar.
Of, çok şükür şu anda bunları çekebildim. Bunları çekmeden önce şeydi hani falan hani <laughs> kiralık aşk Neriman. Yani <laughs> ve şimdi e, şurada okul kıyafetlerimi falan çıkarmıştım ve onlar da hemen yanı başımda duruyorlar. Onları falan bir kaldırmam lazım. E, daha sonrasında bu aldıklarımı da toplamam lazım. Daha sonrasında <laughs> e, annem çamaşırlarımı kurutmuş, onları getirmiş. Büyük bir ihtimalle burada benden en çok duyacağınız kelimelerden birisi de katlamam gereken çamaşırlarım var. Çünkü e, bu hanımefendiler yarım saate iki saate bir her giyip çıkardığını kirliye attığı ve yıkadığı için bir artık eziyet <laughs> haline dönüşmüş durumunda. Selamlar, günaydın. Bugün cumartesi. Ben dün akşam e, size aldıklarımı göstermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra da zaten e, uyudum direkt. <laughs> Yani başka da bir şey yapmadım. E, ve bugün sabah erken uyandım ama şu anda saat bire geliyor. Evet, saat bire yedi var. E, ama ödevlerim vesaire derslerim de var ve bu hafta birazcık ders çalıştım. Bunu da devamlı getirmem gerekiyor gerçekten de faydasını görebilmek için. Şimdi e, size şunu göstermek istiyorum. Benim şöyle iki tane defterim var. E, bunda ders çalışmalarımı planlıyorum. Bunda da böyle işte e, yıllardır benimleler bu arada. E, böyle beğendiğim şeyleri falan, böyle beğendiğim sözleri vesaire yazıyorum. Bir de benim kendim şiir, sözler vesaire yazmayı da severim. E, onun için kullanıyorum bunu da. Ve ben bunu ararken bunu buldum yanlışlıkla. Bunun da nerede olduğunu uzun zamandır da elime almıyordum açıkçası. Ee, birazcık böyle içini karıştırdım. Böyle e, aslında ilk başta hatırlamadım ne yazdıklarımı falan. Okuduktan sonra böyle güzel şeyler yazmışım aslında. Ee, uzun zamandır aslında yazdıklarım da var ve onları da buna aktarmak istiyordum. Büyük bir ihtimalle bugün aktarırım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle ki ani bir kararla e, böyle tatlı tarzı bir şey, yani kek tarzı bir şeyler yapmaya karar verdim. Bunu <laughs> tamamen kendim şu anda sallamasyon bir şey yapacağım. E, üç tane orta boy yumurta kırdım. Kaba e, bir şey iki bardaktan bir iki parmak eksik şeker koydum. Birazcık böyle tatlı olsun istiyorum çünkü. Daha sonrasında bunu böyle işte normal kakaolu bir kek yapacağım. Ee, Bunun işte ortasını böyle çıkaracağım. Sonra onları böyle çıkardıklarımı böyle küçük küçük parçacıklar haline getireceğim. Ortasına krema yapacağım. Onu dökeceğim. <laughs> Sonrasında da ufa, ufaladıklarım şey kek parçalarını üstüne dökeceğim. Dökmeye çalışacağım.
Böyle şimdi bunu güzelce bir karıştırmam gerekiyor. Aslında bunu elektrikli bızbızla yapsam daha güzel olacaktı ama bununla bir kere elime aldım. Şimdi şöyle ki şöyle bir tane e, kapalı bir küçük sütten döktüm. Şimdi şöyle bir de göz kararı sıvı yağ dökeceğim. Bu kadar yeterli. Ve tekrar karıştıracağım. Şimdi şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket e, vanilin koydum. Ve bir tarafta da Kerem, ben makarna yapmıştım. <laughs> Onu yanlışlıkla birazcık tuzlu ve az pişmiş yapmışım. Kerem de ona baktı. Ee, şimdi iki yemek kaşığına yakın kakao koydum.